Merhaba, ben Edip. Videolarım e, çok yararlı oluyor. Birçok kişinin kafası karışıyor ki gayet güzel. Zaten kafa karışmadan düzelmesi mümkün değil. Ama birçok kişi de yani bu amatörce hazırladığım videolardan dolayı çok uykudan uyanıyor. Hurafelerin, palavraların, dini ve milli e, palavraların farkına varıyor. Ve tabii ki artık dinlemesine gerek yok. Uyandıktan sonra kendisi araştırabilir, öğrenebilir. Bu videoların gayesi uyutulmuşları, hipnoz altında transa sokulmuş insanları çimdiklemek, gerekirse tokatlamak. Ee, kullandığım dil, özellikle bu dili kullanıyorum. Hiçbir sansür yok. İçimden geleni söylüyorum. Özellikle kibarlık budalalarının oluşturduğu bir ortam var. Herkes sayın diyor, hazret diyor, efendi diyor. İnsanlar yardakçı, dal kavuk, karaktersiz, bel kemiksiz yetişiyor bu ortamlarda. Onun için herkesin birbirini böyle alabildiğini abarttığı ve abartılan kişilerin anlattığı en saçma sapan hikayeler, palavralar, uydurmalar, rivayetler insanlar tarafından böyle din olarak kabul edildiği bir ortamda veya tarih olarak kabul edildiği bir ortamda benim gibi paldır küldür konuşan ihtiyaç, insanlara ihtiyaç var. Ben akademik çevrelerde saygı gören bir insanım. Yılda bir çeşitli dünyanın en iyi üniversitelerine profesörlerin katıldığı konferansları düzenlerim ben. Birçok tanınmış kişilerle tartışmalarım var. Gerek ateist olsun, gerek din adamı olsun. Ama ben hiçbir vakit fil dişi kulelerde kalmayacağım dedim. Halka, halkın anladığı dilden konuşacağım. Benim şeyim bu. Şu anda durumum bu. Şimdi bugün sizinle daha önce tartıştığım gibi Osmanlı konuşacağız. Ecdadımız. Hani diyorlar büyük ecdadımız. Ecdadımıza sövdürtmeyiz. Türkiye'de bir ara Atatürkçülerden çektik. Putlaştırdıkları Atatürk adına bir sürü insana zulmettiler. Ben de dahil o zulme uğrayanlardan birisiyim. Yani Atatürk'ü sevmemek veya eleştirmek bir zamanlar suçtu. Yani rezalet bir şey. Cezaevindeyken zorla bir yıl kadar söylev ve Atatürk'ün hayatıyla ilgili kitapları okutturdular, özetini yaptırdılar o zalimler. Şimdi bakıyorsun sultancılar, padişahçılar, peygamberciler, Allahçılar şu anda zulmediyorlar. Peygamberi putlaştıranlar, sultanları putlaştıranlar. İşin komiği ecdadımız diye övüyorlar bu sultanları, padişahları. Şimdi düşünün, bu padişahlar, sultanlar kendi soylarını Üstünlüğüne inanan insanlardı. Zaten o konuda uydurulmuş hadisi de tartışacağız birazdan. Bunlar sizin gibi insanlar. Sen bir kere padişah soyundan mı geliyorsun? Bir kere padişahların fazla soyu kalmadı çünkü çocuklarını, kardeşlerini, yeğenlerini öldürürlerdi bunlar. Çok az kişi yaşadı. Onlar da İngiltere'ye gittiler, Avrupa'ya kaçtılar. Şeyden sonra, Cumhuriyet'in ilanından sonra, saltanatın lağvinden sonra. Yani öyle fazla torun yok. Buyur bana şecereni göster. Hani seyitlik iddia. Milyonlarca insan seyitlik iddiası var. İran'da seyitten geçilmiyor. Çünkü herkes uyduruyor. Nesep uydurabilirsin, yazarsın isim, kimse gidip şey demez. Ama Osmanlı öyle kolay değil. Çok yakın bir tarih. Buyur. Ecdadımız diyen senin ecdadın mı? Senin babanın, annenin, babasının, babasının babasıymış falanca padişah. Buyur padişaha götür kendini. Abdülhamit'e, Abdülmecid'e kadar götür kendini. Palavra, ecdadım diyor. Sizin gibi insanlara bu padişahlar reaya diyordu. Reaya, reaya koyun demek. Yani at bokundan biraz daha kaliteniz var, o kadar. Size kullarım derdi, kullarım. Siz kapı kulu olsaydınız can atardınız, sevinirdiniz kapı kulu olmak için. Veya da harem ağası olmak büyük bir şerefti. Padişah geçtiği vakit hazır olda durdunuz. İstediğini asardı, istediğini keserdi. Ecdadımız diye yaltaklanıyorsunuz sanki o padişahın gözünde bir değeriniz varmış gibi. Şimdi Osmanlı'yı eleştirdiğimiz vakit, şimdi Osmanlı'ya olan eleştirim şu. Benim Türklere karşı zerre kadar bir şeyim var. Aslında Osmanlı Türklerin düşmanıydı. Osmanlı padişahları Türklere hakaret ediyordu. Sen böyle ne mutlu Türk'üm diyene havalara gireceksin. Aynı zamanda Osmanlıcılık yapacaksın ecdadımız diye. Bu ne turşu, bu ne perhiz. Bu ne gül, bu ne sarımsak. Bu ne ördek, bu ne Şeyhülislam. Yani saçma sapan alakasız şeyler. Şimdi Şeyhülfistan <laughs> demem lazımdı. Şeyhülfistan. <clears throat> Edip sen hep Osmanlı'yı eleştiriyorsun. Osmanlı üç kıtada, üç kıtada at koşturuyordu. Üç kıtaya hükmetmişti. Hı. Bu ne tezi oluyor? Benim cevabım diyorum ki güzel kardeşim, İngiltere yedi kıta. O zaman İngiltere Osmanlı'ya kaç basar? Üç buçuk mu? Bu iki buçuk basar. İki buçuk da değil, iki nokta bilmem kaç. Ama iki kereden fazla e, şey der. Çünkü daha fazla yere yayılmıştı. Üzerinde güneş batmayan imparatorluktu İngiltere'nin. İngiltere İmparatorluğu'nun adı. Buna kabak teorisi diyorum. Kabak. Okuyabiliyor musunuz? Okumasını bilmeyenlere bir kabak resmi çizeyim. Şöyle. Kabağın bir de böyle bazı şeyleri var. Buna bal kabağı mı diyor?
Okey. Bunlar aslında şöyle o kadar sert değil ama neyse. Benim elim öyle iyi bir çizer değilim. Ama bu bal kabağı. Bal kabağı teorisi. Ha, görmeniz için biraz şey etmem lazım. Niye ışık öyle şey diyor? Işığı kapatayım. Görebildiniz mi kabağı? Aha. Ya Osmanlı'yı kapatıyor bizim ışık. Neyse, bu kabak teorisi çok büyüktü. Büyükse iyidir. Çok büyük. Okey. Şimdi ondan sonra tabii bu kabak teorisine benim cevabım İngiltere olunca hemen şey değişiyor. Ya ezberletilmiş bu. Eğitim sistemiyle veyahut da gazetelerde tekrarlaya tekrarlaya en gerizekalısı bile ezberlemiş bu şeyi, savunmayı, Osmanlı savunma şeyleri. Basamak basamak. Birisinde kaybediyorsun, cevap veriliyor, kaybediyorsun, hemen öbürüne geçiyor. Öbürü de şey, altı yüz yıl hükmetmiş. Ha, uzun yıl. E ben de diyorum ki güzel kardeşim, o zaman Roma İmparatorluğu Osmanlı'dan yaklaşık iki kat daha iyiydi. Çünkü bin yüz yıl yaşadı Roma İmparatorluğu. <laughs> bin yüz yıl. Buna da kaplumbağa savunması diyoruz. Ecdadı kaplumbağa. Kaplumbağa. Ağa. Sonunda ağa var. Kaplumbağa. Şimdi görebiliyor musunuz kaplumbağayı? Allah Allah. Bu sanıyorum biraz acayiplik var bunda. Hah. Çok güzel. Bu kaplumbağa teorisi. Ben kaplumbağayı başka bir renkle çizeyim ya. Okey, şöyle. Aa, şöyle kuyruk gibi bir şey de var kaplumbağaların. Ondan sonra sanıyorum böyle tırnakları var. Ondan sonra bir de böyle. Ondan sonra hmm, böyle bir kartonumsi. Yani böyle bir kaplumbağa yapıyoruz. Tamam mı? Aa, burada da bunlar var. Aa, ne deniyor? Kaplumbağanın kabuğu.
Daha iyi yapılırdı bu ama kusura bakmayın, işte böyle kaplumbağamız bu. Ha, bu kaplumbağanın başına aslında bir sarık da koyayım. Şimdi Osmanlı sarıklıydı değil mi? Padişahların sarığı falan vardı. Aa, şöyle. Böyle sonsuz gibi yapayım. Ha. Aa, şöyle. Okey. <laughs> Sarıklı kaplumbağa. Kaplumbağa yaklaşık yüz doksan üç falan yıl yaşıyor. Yaklaşık değil, bilmiyorum, bu bir adalar var. O adalarda Galapagos adası. Oradaki kaplumbağanın yaşı şey olarak yüz doksan üç falan şey. Yani yaklaşık iki yüz desek ki biraz fazla ama Osmanlı'da yaklaşık altı yüz. Yani üç kaplumbağa kadar yaşamış Osmanlı. Bu da kaplumbağa teorisi. E güzel kardeşim, bu da şey değil çünkü Romalılar daha fazla yaşadı. O zaman övünmenin anlamı yok. O zaman Romalılarla daha fazla övünmen lazım. Romalılar daha iyi. Yani eğer bir imparatorluğun, bir devletin iyiliği onun büyüklüğü ise İngiltere iki katı daha iyi Osmanlı'dan, İngiliz İmparatorluğu. Eğer ömrü ise üç kaplumbağa ömürlü şey Osmanlı, şey ise e, Romalılar ise yaklaşık e, kaç kaplumbağa? Altı kaplumbağa yaşamışlar. O zaman e, Romalılar daha iyi. Şimdi ondan sonra şey geliyor, savunma, adalet savunması. Biz Osmanlı çok adildi. Allah'ım ya Rabbi ya. <laughs> Bununla ilgili e, o, o bunun adaletten önce bir de hadis savunması var. Hadis, hadis. Sıraya koyuyorum. Hadis. Hadisi şerif. Hadisi şerif. Hadisi şerif e, şeyi var. E, mesela e, benim bir e, öğretmenim vardı. Bu e, Tayyip'in de öğretmeniydi. Ömer Adil Dolay adında bir Türkçe öğretmeniydi. Bu adam bir tek Arapça bildiği bir şey vardı. <laughs> O da hadisi. Sınıfta her zaman onu okurdu. Yani İstanbul'un fethi zamanı değil, yirmi dokuz Mayıs falan değil. Alakası yok. Gelirdi sınıfa, arada bir böyle coşardı böyle milliyetçi duyguları. لَتُفْتَحَنَّ الْقُسْطَطِنِيَّ وَلَنِعْمَ الْاَمِيرُ اَمِيرُهَا وَلَنِعْمَ الْجَيْشُ ذَٰلِكَ الْجَيْشِ. En sonda böyle zıplardı havaya. Bunu söylerdi. <laughs> Öyle hoştu ki çok. Keşke o zaman video olsaydı, onun video olsaydık. Böyle imza atarken de başını böyle döndürürdü imza ile birlikte. Masaya oturdu bak, imza atardı. <laughs> Ömer Adil Dolay. E, Tayyip onunla ve diğer öğretmenlerle resim çekmiş. Neyse şimdi Bu hadis nerede? Bu hadis İbni Hanbel. İbni Hanbel aa, felaket bir adam. Akıl düşmanı birisi. Yani akla savaş açanlardan birisi. Yani Kur'an'ın baş düşman dediği kişilerden birisi maalesef. İşte bu adam ta sekiz yüz yıllarına geliyor. sekiz yüz elli beş yılında ölüyor. İşte sekiz yüz yıllarında peygamberin vefatından yaklaşık iki yüz sene sonra hadis topluyor, derliyor. Yani rivayet. Ben falanca, o filanca, o filanca, o filanca, o filanca işittik ki şöyle. Her konuda hadis uydurulmuş. Yani inanılmaz, siz hadisleri bilmiyorsunuz. Yani sadece o altı hadis kitabını da okumamışsınız. Bir de onun dışında ne rezaletler var. Zaten <laughs> neyse. Şimdi ben size birkaç tane hadis söyleyeyim. Bunlar her konuda hadis uydurmuşlar. İslami Reform için Manifesto kitabıma bakarsanız orada ben niye böyle duruyorum ya? Böyle biraz daha rahat edeyim. İslami Reform için Manifesto kitabına bakarsanız orada hadislerin uydurulma sebeplerine bariz örnekler veriyorum. Ama bu konuda yapılmış, yazılmış çok kitaplar var. Özellikle hadisçilerin, sünnilerin savunmaları varlar. İbn Kuteybe'nin hadis müdafasını okuyunuz. Veya da Ebu Reyye'nin hadis müdafasını veya da mevzu hadislerle ilgili Kandemir sanıyorum adında birisi soyadı. Profesör bilmem ne Kandemir. Onun kitabını okuyunuz. Daha bir sürü kitap var hadisler konusunda. Hadislerdeki çelişkiler, hadislerin nüzul, seb nüzul sebepleri değil, rivayet sebepleri falan filan da. Şimdi size iki tane hadis. Biri Suyuti'de Leyal Leyal e, Lealil Mesnu'a Mesnu'a bu bir yerden aldım bunu. Arapçası yok yanımda. Onun için nasıl şey edileceğini bilmiyorum. Size ilişmedikçe siz de Türklere ilişmeyiniz. Ben hatırlıyorum bu hadisi. Onun için şey diyorum. Şimdi Edip sen bu hadise niye inanıyorsun falan. İnandığım için değil. Siz inanıyorsunuz o hadise. Buyur buna ne dersiniz diyeceğim. Yani sizin çelişkinizi gösterme açısından anlamıyorsunuz. Kur'an bu dili çok kullanır. Çelişkilerini gösterme açısından. <clears throat> Size ilişmedikçe siz de Türklere ilişmeyiniz. Çünkü severlerse sizi soyarlar, sevmezlerse sizi gebertirler. Bu hadisi de uydurmuşlar. İstanbul'u fethetme hadisini niye uydurmasınlar ki? Çünkü Emevi ve Abbasi halifeleri etrafta şey etmek istiyorlar. Aa, nedir? Yayılmak istiyorlar. Başka ülkeleri işgal etmek istiyor. Elbette o hakkında da birisi hadis uyduracak. Teşvik için, savaşa teşvik için. Amerika'da savaşa teşvik için propaganda uyduruluyor. O zaman propagandacılara hadis kullanıyorlar. Televizyonları, televizyonları falan yoktu. Ama bir hadis uydurursa hemen kulaktan kulağa herkes şey der. Peygamberimiz böyle dedi efendim. Sanki marifetmiş gibi, sevapmış gibi bu iftiraları birbirlerine naklederlerdi. Yani zamanın Facebook'u hadis, hadisçiler.
Hadisçiler <laughs> Facebook'ta sahifeleri olanlar da hadis uydurukçuları. <laughs> Ve böylece acayip propagandalar yapıyor. Yani Mehdi tariflerine baksanız bile biraz kafanız aklınız başındayken, aptallaşmamışken, mukallit ve mürit değilken, normal halinizdeyken ticaret yaptığınız vakit diyelim veyahut da ders çalıştığınız vakit, normal iş veyahut da mühendislik yaptığınız vakit biraz düşünseniz, Mehdilikle ilgili hadislere bakarsanız, ha bunlar zamanındaki kralları, valileri Mehdi ilan etmek için onların tarifidir. Mehdi onun için bazen Küfe'de çıkar, bazen Basra'da, daha önce Şam'da çıkardı. Neyse. Bir başka hadis Buhari'de. Bak Buhari, Kur'an'dan sonra ikinci güvenilir kitap. Hatta Kur'an'a tercih edilir. Kesinlikle yani bunu defalarca ispat ediyoruz. Yani Kur'an'ın ayetlerine Buhari'yi tercih ediyorlar Sünniler. Şiiler de başka kitapları tercih ediyorlar. Ben Sünnilere genellikle eleştiriyorum çünkü çoğunluk Sünni ama Şiilerin alta, altta kalmıyorlar palavrada ve yalanlarda. Cihat adlı kitabında Buhari, Müslim de Fiten adlı kitap. Fiten, fitneler demektir. Fitenin, fitnenin Arapçası. Bu her iki kitapta Buhari, Müslim için sahihayn derler. Yani iki tane sahih kitap. İki tane put. Altı tane put var Kur'an'ın dışında. En büyük putlar işte Buhari, Müslim, işte Tirmizi, İbn Mace, Ebu Davud, İbni Hanbel, Sünen İbni Hanbel. Ondan sonra ondan sonra Malik'in Mutavvası falan filan gelir. Hatta Taberi bile siyer kitaplarını falan da kullanıyorlar. Ayrı bir olay. Ramuzel Ehadis kitabını bile kullanıyorlar. Düşün ki. Onlara girmeyeceğiz talih e, ikinci derece putlara. Ama bazı tarikatların birinci putu oluyor. Mesela İskender Paşa cemaatinin birinci putu Kur'an'a ortak koştukları. Hatta Kur'an'a tercih ettikleri put Ramuzel Ehadis. Uydurukçanın yani <laughs> karesi. Bu Buhari ve Müslim. İki tane put. Orada diyor ki küçük gözlü, kırmızı yüzlü ve suratları kalın deriden yapılmış kalkanlara benzen Türklere, ki parantez içinde Yecüc ve Mecüc diyor, karşı savaşlar yapmadıkça hüküm günü gelmiş olmayacaktır. Ha, o zaman bu hadisi uyduranlar Türklere karşı şey etmek istiyor, düşmanlık oluşturmak istiyor. Hatta Acemlere karşı düşmanlıkla ilgili tarifat da yaptılar. Bununla ilgili Rum suresinin ilk ayetlerinin okunuşunu değiştirmişler. otuzuncu surede Rum, onunla ilgili bir video var, bakınız. Yani şeylere, Acemlere, İranlılara karşı savaş propagandası yapmak için onun okunuşunu değiştirmişler. Bu sefer Romalıları övüyorlar. Acemlere saldırmayı, Acemleri yenmeyi marifet zannediyorlar.
Büyük tahrifatlar. Ha şimdi bundan sonra o halde ne? Sen diyorsun ki işte peygamber ölmüş, peygamber ölmemiş. Yalancının teki yüzlerce yıl sonra hadis uydurmuş peygamber ağzından. Peygamber geleceği bilmezdi bir. Kur'an'da bir sürü ayetler var. Ama tabii Kur'an'ı umursamıyorsunuz. Ondan sonra bir kardeş katili, bir oğlancı ki bunlar biraz sonra şey edeceğim, cariyeci, köleci, kendilerini efendi zannedenler, firavunlar, katilleri, cahilleri, zalimleri tutup şey diyorsunuz, peygamberin müjdelediği adam yerine koyuyorsunuz. Zalim herifler. Din gününde peygamber sizleri reddedecektir. Ecdatperestler. Um, şimdi Osmanlı'dan bazı bilgiler, şimdi Edip der, derler ki yani bazı akıllı gibi konuşuyorlar. Edip sen Osmanlı hakkındaki bu şeylere niye inanıyorsun? Hadislere inanmıyorsun. <laughs> Sanki bir, din edinmiyorum bunu. İkin, ikincisi, peygamberle Osmanlı zamanı arasında büyük fark var, zaman farkı var. İkincisi, arkeolojik olarak değil, peygamber zamanında hadisler hiç yazılmadı. Üçüncüsü, Kur'an reddediyor hadisleri. Daha nice şeyler. Yani onun için hadisleri kabul etmiyorum. Dinim kaynağı zandır. Bir, bunlar başkalarının uydurduğu değil. Osmanlılar zamanında tutulan notlardır, arşivlerdir, fetvalardır, müzelerdedir bunlar. Devlet arşivlerindedir bunlar. Tarihçiler bunu biliyor. Ve bunu onları övenler şey diyor. Yani onun için hiç, hadisle hiçbir alakası yok. Karşılaştırma bile yapılamaz. Onun için tartışırken biraz düşünün. Yani en azından bir dakika, yarım dakika düşünün. Ondan sonra tartışma yapınız. Şimdi Osmanlı'nın gösterilmeyen yüzü. Bununla ilgili bazı şeyler vardı. Osman Bey, oh, bir ara bu Kadir Mısırlıoğlu diye bir hasta adam var. Ecdat diyor işte, Osmanlı hayranı. Hani belki de kapı kulu olabilirim, belki de harem ağası olabilirim diye bir hayaller kuran birisi. Aile dostumuzdu, babamla tanışırdı. Defalarca onun e, Calon'daki binasında şeydi. Oğlu Sunusi çok hoş bir adamdı. İngiltere'de okuyordu o zaman, tanışıyorduk. İnşallah babası gibi olmamıştır. Ee, Sunusi, selam sana. Eğer <laughs> bu videoyu izleyeceksen bana lütfen bir mektup gönder. Ana senin babanı görüyorum arada bir videolarda yine palavralar atıyor. Aa, işte bana bir kitap vermişti o zaman. Özellikle imzalamıştı. Ben o zaman ortaokul lisedeydim. İmam Hatip'teydim o zaman. İstanbul İmam Hatip Lisesi Çarşamba Draman'daki. Bana bir kitap verdi. Hem de böyle ciltli ufak bir kitaptı. İsmini hatırlamıyorum. Edibalı mı falan bahsediyordu. İşte Orhan Gazi, Osman Gazi. Tarihi bir hikayemiş ya. Tabii ben, bu bana bir şey hediye edecek babam dedi. Ben böyle heyecanlanmıştım. Acaba bu adam bana ne hediye edecek? Ve hediye ede ede kendi kitabını hediye etmişti. İşte üzerinde bir şeyler yazmıştı. Aldığım o kitabı okuyorum. Hala hatırımda olan bir hikaye var.
Hatırlamıyorum asıl ya Osman Gazi ya Orhan Gazi, işte Bursa'da bir yerde bir eve gidiyor. Ee, Bursa olması lazım hatırladığım kadarıyla. İşte o evde bir, bir odaya koyuyorlar, o odada yatacak. Bir bakıyor ki duvarda şey var, Kur'an var, mushaf var, Kur'an mushafı. Bunun üzerine saygıdan dolayı bütün gece ayakta duruyor Kur'an önünde. Hı. İşte bu propaganda, bu palavra, bu yalan. Hem de üstelik de saçma sapan bir şey. Ha, düşünelim biraz. Bu adam demek ki Kur'an'ın olduğu bir yerde yatmıyor. E o zaman ne yatacak? Kur'an'ı dışarı atacak veya da kendisi dışarıda yatacak. Böyle saçmalık mı olur? İkincisi, Kur'an'a saygı bu değil. Bu kağıda, mushafa saygı gösteriyor. Bu putperestliktir. Zaten bu tür e, muskacılık var bizlerde. Kur'an'ın içindeki ayetlere, mesaja ihanet var. Mesela Osmanlı Padişahı, bu adam benim ecdadım, benim soyum falandır. O halde ben sizin başınıza hükümdarım diyor. Utanmaz herif, sen Kur'an'a isyan ediyorsun. Kur'an diyor onların işleri seçilmeyledir. Kur'an'da atacılık, soyculuk yok. Eleştiriliyor. Nuh'un oğlu mesela düşün. Nuh'unu kurtaramadı. Veyahut da İbrahim'in babası Azer kurtaramadı. Peygambere diyorsan onlar için yetmiş kere dua etsen de kurtaramazsın. Yani soy sop şey etmiyor. Üstünlük değil. Ne, ne alakası var? İslam'la zerre kadar alakası yok. Bu adam eğer, yani bu hikaye doğruysa, ki bu hikaye de palavradır. Ha doğru olabilir. Böyle havalara giriyor. Ama tabii ki girdiği evde Kur'an olmayacaktır yatabilmesi <laughs> için. O da işin ilginci. Sanki Kur'an'ı seviyormuş gibi Kur'an'ı bir çarpan bir kamyon gibi, bir yılan gibi şey etmek. Bir akrep gibi telakki etmek uzak dur Kur'an'dan. Şeytanın uydurması. Kur'an'a saygıyı <clears throat> tarif edip aslında Kur'an'dan uzaklaştırmayı şey ediyor. Mesela abdestli olman lazım falan filan bir sürü hikayeler. Hiç alakası yok. Kur'an'da abdestli olman gerekmiyor. Ancak <clears throat> zihinleri temiz olanlar, kalpleri temiz olanlar Kur'an'ı anlar diyor, kavrar diyor. Yoksa Kur'an'ın dokunmakla alakası yok ki. Bir sürü pis insan Kur'an'a dokunuyor. Ayet dokunamaz diyor. Burada anlayışla, kavrayışla alakalı. Maalesef kavrayışla, anlayışla alakalı ayetin bizzat kendisini anlamıyorlar ki ispat oluyor. Yani bunların o temiz kişiler olmadıklarını gösteriyor. Çünkü diyor temizler anlar Kur'an'ı. E, temizler anlar ayetini <laughs> anlamıyor onu. Temizler dokunur diyor. O halde ben temiz değilim, dokunamam diyor. Ha, sen zaten zihin temiz değil, kalp temiz değil. Şimdi böyle uyduruk bir hikayelerle yetişiyorsunuz. Çağ açıp çağ kapattı. Allah'ım yarabbi, ne alakası? Ne çağ açtı, ne değişti? Fatih'ten sonra Osmanlı'nın durumu ne değişti? Yine reayaydınız. Yine kestiğini kesiyor, astığını asıyor. Yine bilim yok. Niye irfan yok? Türk olduğunuz için aşağılanıyorsunuz. Hatta Yunus Emre'yi okuyanlar bile cezalandırılıyordu.
Yani Osmanlı döneminde. Kimlere ulufe veriyordu? Arapça, Farsça şiir yazan, yazıp da padişahı övenlere ülufe veriyordu. Saray şeyleri, şairleri o gibi kişilerdi. Ne diyeyim, Fuzuli, onların şiirlerini bir okus. Şiirlerin büyük çoğunluğu padişaha yaltakçılık yapmak, övgüler dizmek. Ve kimin parası veriliyordu? Halktan toplanan para onlara veriliyordu. Yağmaya ediyorlardı ya.